Evet, bugün de Tecirli'ye gitmeye karar verdim. Bundan sonrası yürüyerek gideceğim. Sürür bir kilometre, Tecirli dört, Dedekargın beş. Ben geçebilirim. Sürür minibüsü beklesin. O bekliyor. Bu yoldan devam edeceğim bakalım. Karşıdan da işte Duruca Su'ya, Kömüşhan'a, Bereketli köyüne, oralara gidiyor. Ay, böğürtlen çokmuş burada da. Geç kalmışım tabii ki. Kurumuş hep başında. Keşfettim, gelecek yıl geleyim böğürtlen yemeye. Sürür köyü çok güzel, yeşil, dümdüz bir alan. Hayvancılık var, tarım var burada. Evet, Tecirli'ye dönüyorum. Daha sonra da Dedekargın geliyormuş. Bu da Sürür köyünün okulu. sekizinci sınıfa kadar varmış. Arkada da camisi var. Evet, yolum bu yanda. İşte köy yollarının böyle tehlikeleri de var. Tam karşımda köpek havlamaya başladı. Ne yapacağım? Bir araç geliyor. Sanırım buradan çiftçiler tankerlerle su alıyorlar. Öyle geldi bana. Yukarıdaki borusuyla.
Şura boydan boya yonca tarlası. Buralar hep barajın suyuyla kaplıymış eskiden. Bu yıl çekildiği için böyle verimli bir alan. Köpekten kurtuldum. Aferin ona. Bana hoş geldin diyormuş. Hemen aşağı baraja doğru gitti. Sonra böğürtlenlere rastladım. Burada çok fazla çok güzel böğürtlenler var. Su kenarlarında. Ay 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 kelebekler. Kelebekler. Heh. Gidiyorum. Umarım tabelası vardır köyün. Yukarıda.
Oturuyor orada kapısızların, kapısız kardeşlerin çiftliği.
Kapısızların çiftliği. Bura küme evler.
Küme, Tecirli.
Tecirli. Evet, Tecirli'ye varmak üzereyken abi bana rastladı. Traktörü durdurdu. Şimdi yoldan çok araç geçiyor da koronadan dolayı kimse e, alamıyor. Ben, o çok normal. Ama sizinki açık alan ya.
Evet.
Onun için çok teşekkür ederim. Birazdan traktöre bineceğiz. <laughs> Abiyle beraber gideceğiz. Buraya sonbahar gelmiş. Yapraklar da sararmış.
Korkma bir şey yapmazlar, korkma.
Bunlar
Korkma bir şey yapmazlar. Aleykümselam Sayın abi.
Abla bu ne? Bu sabahtan beri bu işle meşgulsün.
Tecirli'nin belgeselini yapıyorum.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Ha şöyle suratını bak göresin. He.
Çünkü bu hayvancağızlar çok güzel ama köpek gibi saldırabiliyorlar.
Evet, saldırı.
Evet, bunlarda saldırı var da öyle şey aşırı değil.
Saldırıymış.
Muhtarımız da gelemedi. Dedi ki sen orada bekle, mutlaka bir araç gider dedi. Ben araçsız geldim.
Evet.
Geliyor oğlum, geliyor. Oğlum gel oğlum.
Ya Ömer abi sen olmasan ben bunu götürmezdim.
Ha gideceksen dur şu şey. Mehmet.
Ay evet.
Mehmet yola mı gitti?
Kazları çekiyorum. Tecirliği çekiyorum.
E bizi de çek.
Tamam.
Ama bu kılıkla.
Olsun, çok güzelsiniz. Araba beni bekler değil mi?
Bekler, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Hep burada mı yaşıyorsunuz yaz kış?
Burada yaşıyor.
Ne mutlu size.
Yok.
Çok güzel köyünüz, harika.
Sağ ol.
Vallahi çok güzel.
Gidiyor.
Tamam, geliyorum. Bir daha geleceğim, görüşelim lütfen.
Tamam, görüşürüz. Buraya gelirsen burada oturuyorum.
Hoşça kalın. Tamam. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Bekir ağa.
Bunlar abi.
Hayatı kaymış yani. Dünyanın, dünyanın malı dünyada kalır.
He.
Mehmet abi ne yapıyor?
Şey. Ömer abi. Telefon var mı? Mehmet abi. Öğleden önce mutlaka araman lazım ki ben öğleden sonra gelebilirim ha. Öğleden sonra olmazsa o gün sana düzenleriz. Hallederiz. Hallederiz.
Tecirli köyünün sahilindeyiz. Şuralar suların oyduğu jeolojik mağaralar. İşte Karakaya manzarası. Tam karşıda görünen köprü. Oradan geçip Yazıhan'a gidiliyor. Tohma Köprüsü. Dilek karşıda değil mi? Buranın karşısı Dilek. Dilek, Hilam, Küllü Mağara.
Tamamen yapmış.